Valorant'a yeni meta geldi ve büyük yetenek güncellemeleriyle beraber yeni bir sezon bizleri bekliyor. Tabi sezonla beraber de DOLMİR'İN İNTİKAMI adında yeni bir koleksiyonumuz geldi. Setimizde bir adet Odin, bir adet Vandal, bir adet Bıçak, bir adet Guardian ve bir adet de klasik skin'i bulunuyor. Bugün de sizlerle beraber bu skinleri almaya değer mi bunlara bakacağız. Lafı fazla uzatmadan setimizi alıp bir önce oyunda inceleyelim. Daha sonra da kliplere geçeriz. Dostlar V P'leri de sağ olsun bana hesap nokta com veriyor. Sizler de benim referansımın açıklamadan kayıt olup en ucuz, güvenilir ve hızlı V P'yi benim referansımda satın alabilirsiniz. Ayrıca biliyorsunuz ki Valorant V P'lerine zam gelecek maalesef. Bu yüzden de ay sonuna kadar bonus V P'leri bize iki katı olarak veriyorlar. Bu yüzden V P almak istiyorsanız bence şu an tam zamanı. Siz de açıklamadaki referansımdan kayıt olup bonus V P'nizi satın alabilirsiniz. Zaten hızlı teslim oluyor. Hani direkt buradan bir satın al diyeceğim. Tamam diyeceğim. Bir tane de sekiz yüz dokuz liralıktan satın alacağım. Siparişe git diyeceğim. Zaten gördüğünüz gibi hani siparişim hemen yirmi saniyede teslim edilmiş. Buradan kopyalıyorum. Bunu geçtim. Ardından da diğer siparişim de hemen teslim edilmiş. Yani taş çatlasın bir on saniyelik bekleme oluyor. Anında teslim edilen V P'mizi de gelip buraya yapıştırıp zaten seti alabiliriz. Gördüğünüz gibi beş bin dokuz yüz ellilik. Bir de şu şekilde üç bin dokuz yüz yetmiş beşliği yapıştırdım. Gelip buraya da Buy Collection dedim ve satın aldım. Hepsini şimdi tek tek takacağız zaten. Riot şu taş tasarımlı şeyleri bence çok iyi yapıyor. Açık konuşayım yani seti ben de beğendim. Neyse buradan hemen ben silahları Radiant basayım. Ardından da biz bir maça geçelim. Maçtaki hissiyatına bakalım. Set hakkındaki yorumlarımıza bakalım.
We take link a little bit up fast. So close. Four.
Hadi siktir gidin şimdi köyünüze. Ha kodumun hoşafı seni.
Take the scaling.
Hadi siktir git köyüne.
Nice. Good smoking. Let's go.
Öyle amına koyayım. Attığı prowler'a baksana amına koyayım. Kötü ya gerçekten. Kötü ya. Ay Q'ya da bak. Allah'ım bir karşının util kullanımının önemine bak bir de bizimkilerin ya.
Check.
O. Don't look, don't look, don't.
Close. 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 Go, go, go. Take all the bills. Take all the bills.
Çocuğu ne güzel vuruyorum ya. Şaka mı?
Just hold for a second.
Let's go! Oh my goodness.
Good shot, yeah, man. Smoke, watch out. Just let me fight first.
<laughs> Çok korktum. Çok korktum.
Close one. Go, elbow, elbow, elbow. Side dead. Up, side.
Ananı satayım. At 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 City. Nice nice.
Come on, side up. Smoke. Nice. Last B player.
Can I take heal? Aman.
O ne amına koyayım?
Bekle, hiç peekleme peekleme peekleme.
Oraya.
Helal. Nice lan.
Lan. Mala bakalım. <laughs> Buha buha. Bekle bekle bekle.
Helal elinize sağlık.
Kanka.
Biri side'da, biri side'da, bu side'da son.
Bir şey diyeceğim.
Ama
Görüm var oraya. Bak. Silah alacağım.
bu pikle. Yukarıdaymış oğlum, ben eşeğim ya. Keşke piklemeseydim. Spike B sesi geldi. Ana.
Duvar.
Oha yapma ya. Ya oğlum.
Backside var ha.
Bir bekle.
Fade half H P.
Smoke geliyor on beş saniye. Onu vuralım bekle. Bir gelsin.
At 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 at. Kankam at artık yoru.
<clears throat> üç tane falan.
Oğlum ben dash'te öleceksem niye dash diye bir yeteneğim var?
Kontağında. Kanka.
Nice.
Aa.
What?
<laughs> Can I take kill?
Hey, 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 link.
Hmm, window. Sova yoruyor ya. Sova yoruyor vallahi yoruyor.
Coming back to team now.
Of ya. Bu çok iyi lan. Anlık renk değiştirebiliyorum ama. Güzel bir set ya. Ve uygun da yani. Hani diğerleri dokuz binlerden çıktığını varsayarsak sekiz bin yedi yüz böyle bir set için gayet okey. Ha, bu değil. Ee, Sova. H. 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 Va. Va.
<laughs> Ya oğlum ya, uf. Çok eğleniyorum. Şu an muhtemelen bir kişi bir switch'e rotate verdi.
Spike down A.
Trade'ini aldık.
B.
Verti'da.
Yeah.
Aa, Vyse A'da lan.
Backside, backside.
Aa, buraya bakıyor. Mesela benim hatam burada Vyse'ın çıkacağını anlamam gerekiyor. Oğlum Pearl ve Abyss'in B side'ını o kadar garip yaptılar ki nereye dashleyeceğim hakkında en ufak bir fikrim yok.
Let's go B with my ult.
Aim Redline'ı hatırlıyor musunuz? Orada V S atıyor gibi hissediyorum ya.
One enemy remaining.
Wait for Peter.
Wait time if you can.
Nice.
Oh, good job.
Anlık bir wallhack çalıştı orada. <laughs>
Backside, backside. Hold.
One enemy remaining.
Hold.
Thank you.
Spike down B.
Oh, I cannot.
Planted.
It's link.
I'm looking.
One H P raise main.
Bakalım right. Let's go. Dur lan şunun bitirişine bakalım. Oğlum çok havli değil mi ya? Tabii düşük grafiklerde kullanan biri için tamamen LoL'den <laughs> farksız bir görüntü oluşuyor ama. Sette şöyle bir şey hissiyatı var. R G X'in vuruş hissiyatının aynısı var. Bak set olarak değil de hissiyat olarak diyorum.
Enemy remaining.
Wink wink wink. Hmm, bir mi? Okay. Vyse'ın yaptığı da çok yanlış. Arkadaşlar asla bir spike yalnız başına böyle fake diye bir yere gönderilmesi mantıklı değil. Alan almak için birini yollarsın.
Uh, Astra, can you stun uh, this here?
Bu nasıl bir mantık biliyor musun? Satrançta kral, şahı mı kral mı neyse en öne yolluyorsun gibi düşün. Sırf bir tane piyonu yesin diye.
Holding default.
Enemy remaining.
Default, default.
Spike planted.
Let's go. Yeah. Ay. <laughs> Boy. Vurmayın vurmayın, ben vurayım ben vurayım ben vurayım ben vurayım ben vurayım ben vurayım. Vurdum ben vurdum. Ben vurdum iki. Kameraya güneş inmiş amına. Ay ay.
Ay kanka öl.
Ay iki. Ay üç.
Hadi.
Ah, no, no. Low, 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 low.
Ay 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 ay.
Enemy remaining.